Herkese merhabalar. Yeni bir içerikle birlikteyiz. Bu sefer ne inceleyeceğiz? Bildiğiniz gibi Tesla Model Y'de ve diğer Tesla'nın arabalarında tavan perdesi bulunmuyor. Hatta şöyle bir eleştiri yapmıştık Tesla inceleme videomuzda. Merkezi Kaliforniya, daha sonra Texas'a taşınan bir firmanın tavan perdesi kullanmaması gerçekten bir cesaret örneği demiştik. Sizin de gelen sorularınız ve aynı zamanda benim de kafamdaki soru işaretlerinden bir tanesi şuydu ki tavan perdesi yok ama Tesla bize ne diyordu? Yansıtıcı camımız sayesinde tavan perdesine gerek yok. Peki gerçekten öyle mi? İşte bu içerikte bunun karşılaştırmasını yapacağız. Peki nasıl yapacağız? 4 günlük bir deney sürecimiz olacak. Bu 4 günün içerisinde ön reflektör ve tavan perdesi kullanmayacağız. Ön reflektör kullanıp tavan perdesi kullanmayacağız. Her ikisini de kullanacağız veya sadece tavan perdesi kullanacağız ve sıcaklık değişimlerini takip edeceğiz. Tabii önemli noktalar ne? Değişkenleri minimuma indirmek için aynı sıcaklık olan 4 günü yakalamaya çalışacağım. Bu yüzden de bu deney süreci biraz uzun sürebilir. Çünkü Ankara'da bir yağmur bekleniyor ve hava sıcaklıkları biraz düşecek. Onun haricinde de oldukça yüksek sıcaklıklarda günler bizi bekliyor. Peki tavan perdesini nereden aldım? Tesla Shop devreye girdi online olarak bildiğiniz gibi. Orada da birçok ürün satılıyor. Ancak ben oradan almadım. Orada devreye girmeden önce satın almıştım. Temu'dan satın aldım ve ürünün linkini açıklamaya bırakıyorum. Tabii bu şu demek değil, bu ürün iyi, bu ürünü alın demek değil. Ben sadece bunu tercih ettim. Kendi deneyimimi size aktaracağım. Herhangi bir anlaşma veya reklam söz konusu değil. Evet, şimdi aldığımız tavan perdesine birlikte inceleyelim. Evet, şimdi böyle bir poşette geldi. Bildiğiniz gibi yurt dışı alışverişlerde gümrük limiti var. Zaten sizin bu gümrük limitini aştığınız durumda Temu uyarı veriyor ve ürünü satmıyor. Ben bunu satın aldığımda herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Gümrükte de sıkıntı yaşamadım. Bana da yaklaşık 2 hafta gibi bir sürede elime ulaştı. Şimdi aldığımda bir deneme yaparken <laughs> fermuarı elimde kaldı ve tam bir Çin malı muhabbeti yaptım ama gerçekten de öyle mi yoksa kalitesiyle beni şaşırtacak mı göreceğiz. Evet, birlikte açılışımızı gerçekleştirelim. Şimdi burada klipslerimiz var. Poşeti açtığımızda da genel olarak Tesla'lara üretilen tavan perdeleri iki parça halinde oluyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi iki adet tavan perdemiz var. İki parça halinde. Bir tarafı düzken öteki taraf reflektörlü. Şöyle güneşin altında daha net anlaşılır. Şöyle diğer taraf soft gördüğünüz gibi. Bura reflektörlü. Şimdi niye reflektör olması önemli? Çünkü ışığın çarpıp mümkün oldukça geri yansıması. Bizim istediğimiz olay bu. İnfrared dediğimiz uzun dalga boylu ışığı mümkün oldukça yansıtmamız gerekiyor. Ve burada da gördüğünüz gibi üründe front, yani ön tarafa koyacağımız parça bu. Aynı zamanda şöyle de bir arka parçamız var.
Yine düz ve reflektörlü kısım. Burada da gördüğünüz gibi rear, yani arka tarafın parçası olduğunu görüyoruz. Bu iki ürünü, şimdi şöyle tabii tavan perdeleri birçok seçenek var, birçok renkte ve elektrikli ve elektrikli olmayan var. Biz arabanın orijinalliğini bozmak istemediğimiz için elektrikli olmayan manuel klipsle kurulabilen bu perdeyi tercih ettik. Bunu da şöyle gördüğünüz klipsler var. Şimdi size göstereceğiz zaten. Bu klipsleri perdeye takıp arabanın camla üst taraftaki boşluğun arasına yerleştirerek perdeyi oturtacağız gördüğümüz kadarıyla. Şimdi perdenin kurulumunu da bugün çekelim. Hazır gün ışığındayken ve kutu açılışında yapmışken test sürecinde tekrar onunla uğraşmayalım. Direkt sahne sahne size görüntüyü aktaralım. Evet, kutudan çıkan parçalarımız böyle. Bunlar şu iki parçayı perdeleri birleştirmek için kullanacağız. Bu parçaları önde oturtmak için kullanacağız. Bunları da yanlarda. Şimdi zaten yaparken görürsünüz. Reflektör kısım üste gelecek, front yazan ön tarafına gelecek camın ve bunun da bir taraf köşeli, bir taraf daha yuvarlak. Yuvarlak olan öne bakacak şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Ve şuradaki parçayı alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi camla tavan arasında hafif bir boşluk var. O boşluğa giriyor. Herhangi bir müdahale yapmaya gerek duymuyoruz ve böylece orijinalliğini de arabanın koruyoruz. Şimdi bunu oraya doğru itiyorum öncelikle. Gördüğünüz gibi ilk parçalı ön tarafa oturttuk. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi şu tarafı perdenin yanına takıp burayı boşluğa sokacağız. Onun için de şöyle yapıyorum. Geliyorum buradan, zaten direkt oturuyor. Taktıktan sonra şöyle ileri geri de hareket ettirebiliyorum. Hemen diğer parçayı da takıp bunu bitirelim. Evet, şimdi arka koltuğa geçtim. Rear yazan parçayı alıyorum. Gördüğünüz gibi bu kesinti şurayla uyum sağlayacak. Bura arkaya bakacak. Onun haricinde reflektör olan kısım üst tarafa bakacak. Bunlar önemli noktalar. Şuradan parçalarımı alıyorum. Şimdi de bu iki perdenin birleşim noktalarını yerleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi tavan perdemizi şu an taktık. Tabii kesim olarak şuradan hafif bir esneme yapmış. Çok milimetrik bir kesim yok. Ancak işe yarayıp yaramayacağını göreceğiz. Bana sorarsanız işe yarayacaktır gibi bir his var içimde.
Araştırmayı şöyle gerçekleştirmeyi planlıyorum. Sıcaklık derecelerinin meteorolojiye göre aynı olduğu Ankara için rekor sıcaklıkların olacağı gün olacak. Arabayı aynı yere bırakıyorum. Bıraktığım yer açık alan bir arazi, göstereceğim size de. Herhangi bir gölge yok. Güneşi aynı açıyla da bırakmayı planlıyorum yarın da boş olursa. Böylece saat saat güneşi aynı derecede alacak. Değişkenleri minimuma indirme amacıyla da şöyle bir şey yaptım. Gelene kadar klimayı açtım. İçeriği 22 derece bandına getirmeye çalıştım. Aynı sıcaklıkta arabayı bırakacağım. Aynı açıda aynı yere bırakacağım. İlk gün hiçbir ekstra bir şey koymayacağım. Sıcaklıkları takip edeceğiz. Saat 12'de uygulamadan sıcaklığa bakmayı planlıyorum. Saat 3'te de arabaya gelip getirdiğim cihazlarla bakmayı planlıyorum. Nedir bu getirdiğim cihazlar diyeceksiniz. Öncelikli olarak Tesla uygulamasından iç ve dış sıcaklığı görebiliyoruz. Bunun kaydını alıp sizlerle paylaşacağım. Ayrıyetten bir de böyle ev tipi termometrem var. Şu an 21.9 gösteriyor. 22 derecede testi başlatacağım. Buna da bakacağız. Bunun da güneş görmeyeceği şöyle bırakıyorum. Şimdi testin en önemli aşamasına gelelim. Bugünkü hava sıcaklığı ve saat tabii ki. Şimdi saat neden önemli? Aynı saatte bırakacağız ki güneşi hangi açıyla ne kadar sürede aldıklarının eşit olması için. Şu an saat 9.48, 30 derece Ankara ve şuradan da günün sıcaklık değerlerinin beklentisini size gösteriyorum. Öğlen 12'de 34'ü görüp saat 3'te ise 36 dereceyi görecek. Evet, rekor sıcaklık bekliyoruz. Ve evet, dışarıdan da arabayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi açık, hiçbir gölgelik alan olmayan bir araziye arabayı bıraktım. Evet, birinci gün saat 3 şu an. Nefes alamıyorum ve sıcaktan bayılmak üzereyim. Dışarı çok sıcak, içeri daha da sıcak. Değerlerimize bakıyoruz. Uygulamadan aldığım ekran görüntüsünü koyduğum iç sıcaklık derecesine 60 derece olarak gösterdi. Arabanın içine bıraktığım termometre bana 57 derece gösteriyor şu an ve mutsuz bir yüzümüz var gördüğünüz gibi. Saat sabah 9.30'dan öğleden sonra 15.00'a kadar araba güneşin altında, gölge olmayan bir yerde, herhangi bir ön cam veya tepe perdesi olmadan durduğu zaman iç sıcaklık 60 derecede seyretti. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama hoşur hoşur terliyorum. 2 dakika içinde bu hale geldim. Wow! Aynı testi yarın tavan perdesiyle gerçekleştireceğiz ve bakacağız kaç derecelik bir oynama oluyor.
İkinci günde birlikteyiz. Bugünkü gördüğünüz gibi deneyimize tavan perdesi takılı devam ediyoruz. Şu an hava 28 derece gözüküyor. Bugün gün içinde yine 36 dereceler, 34 dereceler göreceğiz. Meteorolojiye göre 36 diyordu. Dün de 36'yı gördük. Adil şartlar altında olması için testin aynı yere arabayı bırakıyorum. Aynı açıyla bırakıyorum. Aynı saatte güneşi aynı açıyla alacak. Aynı süreye maruz kalacak. Saat 12.30 ve saat 3'te de testimizin değerlerine bakacağız. 12.30'da uygulamadan değerlere bakacağız. 3'te de arabaya gelip ölçümleri alacağız. Şöyle geçenki termometreyi, bunun saati yanlış bu arada. O yüzden buna takılmayın. Arabanın içi 22 dereceyle yine testimize başlıyoruz. Arabayı aynı yere park ettim. Tüm şartları aynı hale getirmeye çalıştım. Tek bir değişkenimizin olmasına uğraştım. O da tavan perdesi. Evet, ikinci gün testinde aracın içine geldim. Gerçekten perde işe yarıyor mu ona bakacağız. Şu an saat 3. Termometrem 57.2'yi gösteriyor. Yani değerlerin karşılaştırmasını sonra yapacağım. Şu an içeri çok sıcak. Burada yapmak istemiyorum. Bir de Excel'e dökeceğim. Tavan perdesinin sadece işlevselliğine, camın ısı geçirgenliğine bakabilmemiz için 3. günde ön cama reflektör koyacağız ve tavan perdemiz olacak. 4. günde ön cama reflektör koyacağız. Tavan perdemiz olmayacak. Her 4 değeri birbiriyle kıyaslayacağız. Bunlar bize bir fikir verecektir. Evet, şu an içeride boğulmadan bir an önce çıkıp, hatta bir an önce arabayı gölge bir yere çekip serin bir nefes almak istiyorum. Evet, o zaman 3. günde görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü test günümüzde birlikteyiz. Ön cama da reflektör koyacağız ve tavan perdesi artı reflektör herhangi bir değişiklik yapıyor mu buna bakacağız. Evet, görüldüğü üzere ön cam güneş reflektörünü koyduk. Tavan perdemiz var. Arabamızın içi önceki günlerdeki gibi 22 derece. Uygulamadan da ekran görüntüsü alırım garanti olsun diye. Saatimiz aynı. Hava derecemizin bugün yine aynı olması gerekiyor. 28 derece şu an başlıyoruz. Aynı saatte koyduk ve bugün 38 derece genel diyor ama uygulama içinde bizim bakacağımız saatlerde de 36-35 derece diyor. 1 derece 2 derece yani oynama yapabilir. Evet, hem reflektör var hem tavan perdesi var. Saat şu an 3 ve gördüğünüz gibi araba güneşi böyle alıyor. Güneş şu an tepede.
Şimdi sıcaklık ölçümümüzü yapalım. Evet, şu an arabanın içindeyim. Sıcaklık ölçümlerimize bakalım. Tesla uygulamasına göre tavan perdesi ve ön reflektör varken 55 derece gösteriyor. Araç içi termometreme, ev tipi termometreme baktığım zaman 54.2 gösteriyor. Şimdi bu deneyin son aşamasına geçeceğiz. Şu an gördüğünüz gibi soğumaya başladım. İçeri 55-60 derece. Hatta içeri 55 derece. Bugün de bu deneyi bitirirken en son bunların analizini sizlerle birlikte yapacağız. Yarın deneyimizin son gününe geçeceğiz. O da ne? Tavan perdesi çıkacak, ön reflektör duracak ve karşılaştıracağız. Ben burada boğulmadan şimdi izninizle arabayı gölge bir yere çekiyorum ve diğer deney günde gerçekleştirip sonuçları karşılaştırmak için çok heyecanla bekliyorum. Evet, yeni test gününde birlikteyiz. Bu sefer ne yapıyoruz? Tavan perdesi gördüğünüz gibi yok ama ön camda reflektörümüz var. Hava sıcaklığı yine aynı. Arabanın içini gösteriyorum size. Buradaki termometreye göre 22 derece. Gördüğünüz gibi araba aynı yerde yine. Yine güneşin altında aynı açıyla alıyor. Önde reflektör var ama tavan perdesi bugün koymadı. Değerlerini okumak için arabaya geldim. Gördüğünüz gibi ne zor şartlarla bu testi <laughs> yapıyoruz. Şu an su içinde kalmaya başladım. Geldiğimde uygulamadaki sıcaklığı zaten ekranda yansıtıyorum size. Termometremdeki sıcaklık 56 derece, benim termometremde gösterdiği sıcaklık. Evet, cam aşırı sıcak. Tutulamayacak kadar sıcak şu an. Ben burada eriyip gitmeden buradan bir kurtulayım. Biraz sonra arabayı serinlettiğimde değerleri karşılaştıralım ve sonucumuza bakalım. Evet, tavan perdesi araştırmamızın en sonunda sonuna geldik. Biraz sıcak bir süreç atlattık ama çok güzel veriler elde ettik. Şimdi sizlerle birlikte bunu yorumlayalım. Ne yaptık? 4 gün boyunca deneyimizi gerçekleştirdik. 4 günde de sadece perde değişkenini ve reflektör değişkenini değiştirerek diğer her şeyi sabit tutarak yapmaya çalıştık. Ancak dış sıcaklık beklediğimiz gibi 4 günde aynı olmadı. Şimdi elde ettiğimiz değerleri ekranda karşınıza yansıtıyorum. Şimdi isterseniz bu değerleri birlikte yorumlayalım. Şimdi ilk gün herhangi bir reflektörümüz yoktu, tavan perdemiz yoktu. İkinci gün reflektörümüz yoktu, tavan perdemiz vardı. Bu iki günü karşılaştıracağız. Saat 12.30'daki değerlere göre karşılaştırabiliyorum. Dış sıcaklığı uygulamada 37 derece olarak ölçtük ve iç sıcaklık 60 derece ikisinde de. Bu ne demek? Yani ön camımızda herhangi bir güneşlik veya reflektör yokken tavan perdesi pek bir işe yaramıyor. Tabii bu nerede? Güneş altında araç park halindeyken ve güneşin de karşı taraftan çarptığını unutmamak lazım. Yani ön camın geniş alanıyla güneşi içeriye aldık.
Üçüncü ve dördüncü güne geldiğimiz zaman ise reflektörümüz var ön camımızda. Bir gün, üçüncü gün tavan perdemiz var, dördüncü gün tavan perdemiz yok. Bugünleri kıyasladığımızda ise saat 3'teki değerlerini kıyaslayalım. İki günde dış sıcaklığı 39 derece ölçtük. Ancak tavan perdemiz ve reflektörümüz varken önde 55 derece iç sıcaklık ölçerken tavan perdemiz yokken 58 derecelik bir sıcaklık ölçtük. Yani tavan perdesi burada bize yaklaşık bir 3 derecelik sıcaklığın düşmesine katkı sağlamış. Peki her ikisi yokken ve her ikisi varken nasıl bir karımız oluyor? Dış sıcaklık ikisinde de 39 dereceydi. Ancak her ikisi de yokken içeri 60 dereceyken her ikisi de varken, yani tavan perdemiz ve önde reflektör varken 55 derece ölçtük ki 5 derecelik bir fark demek. Bu da çok büyük bir fark olarak karşımıza çıkıyor. Yani aslında özet yapmak gerekirse bana sorarsanız bu değerlere de baktığımız zaman şimdi buradaki termometrelerimiz bilimsel olarak kalibre edilmiş termometreler değil veya ne kadar doğru oldukları konusunda emin değiliz. Herhangi bir deneme yapmadık. Ancak bize her seferinde aynı termometreleri kullandığımız için sıcaklık farkından bir yorum şansı doğuruyor. Peki bu yorumda nedir? Bu yorumda şudur. Burada tavan perdesinden daha önemli olan bir şey varsa ön cama, araç eğer dışarıda park halinde olacaksa ön cama güneşlik kullanmak. Çünkü ön camın herhangi bir yansıtıcı özelliği yok. Alan geniş ve güneşi doğrudan alıp içerinin sıcaklığını arttırıyor. İkinci yorumumuza gelirsek tavan perdesi gerçekten bu değerlere bakıldığı zaman işe yarıyor. Tavan perdesiyle ön güneşlikteki reflektörü kullandığımızda ise çok etkili bir sonuç alıyoruz. Hatta bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Aslında biz burada sıcaklığı ölçüyoruz ama aslında buradaki olay nedir arkadaşlar? Kara cisim teorisine bunu bağlayabiliriz. Bu da şudur. Bir cisim ışınları aldıktan sonra iç sıcaklığını enerji olarak dışarı yayıyor. Buna kara cisim teorisi diyoruz en basit açıklamayla. Ve bu da şu demek, aslında biz sıcaklığı ölçüyoruz ama içerideki objelerin sıcaklığını ölçerek daha profesyonel bir araştırma gerçekleştirebilirdik. Lakin şu anki yaptığımız deneyde yine bize bazı fikirleri sundu. Bunlardan ayrıca kişisel bir yorum yapmam gerekirse üst cam ısındığı zaman güneşli havada veya araba dışarıda beklediği zaman arabayı sürerken kafama doğru sıcaklık geliyor ve bu oldukça rahatsız edici oluyor. Klimayı açıyorum, aşağıdan serin hava üflüyor, yukarıdan sıcak hava geliyor. Bu da biraz aptallaştırıyor da beni fark ettiğim kadarıyla. Lakin tavan perdesi kullandığım zaman tavan perdesinin üstündeki reflektör yansımayı arttırdığı için camla birlikte daha az bir içeride sıcaklık oluşmasını sağlıyor. Aynı zamanda kafama doğrudan da bir sıcaklık gelmesini, ısı akışını engelliyor. Perde ne kadar ısınsa da doğrudan bir sıcak hissetmiyorum. Ortamın sıcaklığını hissediyorum.
Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Güneşin altında 30 dereceyi çekmekle gölgenin altındaki 30 dereceyi yaşamak arasında bir fark var. Buna benzetebiliriz. Tabii buradan neyi de çözdük? Perdeyle reflektör kullanınca araba çok daha az sıcaklığa sahip oluyor iç kabinde. Lakin biz bu deneyi yaparken güneşin altına arabayı bıraktık. Siz bunu yapmayın. Bu araba için gerçekten zararlı. Kısaca durum böyle ve özetlemek gerekirse tavan perdesi bence tercih edilebilir. Öne de reflektör yansıtıcı bir güneşlik alırsanız sizin çok faydanıza olacaktır. Ben de perde takılı şekilde şu an yazı geçirmeyi planlıyorum. Özellikle şu an rekor sıcaklıklarda seyreden Ankara'da benim için kurtarıcı öğelerden biri olduğunu düşünüyorum. Arabayı gölgede bir yere park ettim ama içerisi tam 60 derece olmuştu. Hemen Tesla'nın mobil uygulamasını açtım ve klimayı uzaktan çalıştırdım. Soğutma ayarını en düşük seviyeye çektim ve beklemeye başladım. Yaklaşık 15 dakika içinde içerideki sıcaklık 60 dereceden 22 dereceye indi. Peki sizce bu süre iyi mi? Daha hızlı mı olmalıydı?
Ve videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenir, abone olur ve bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Bu tip farklı içerikler istiyorsanız da yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.